23 Şubat 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Bu dönemde ona kalpten bir teklif yaptığınız zaman reddedemeyecek. Sevgili Boğa burçları. Siz onun için yeterince fedakarlık yaptınız, anlamaması sizin suçunuz değil. Sevgili İkizler burçları. Etrafındakilerden sıkılıyor ve sizi arzuluyor. Sevgili Yengeç burçları. Kalbinizi çalan birisi var ve kendisi çok yakınlarınızda. Sevgili Aslan burçları. Size sakız gibi yapışan bir aşık olacak. Sevgili Başak burçları. Ona sevginizi göstermek için yaptıklarınız yetmez, aynı şekilde devam etmelisiniz. Sevgili Terazi burçları. Kalbinizdeki kişiyle hoş bir ortamda bir araya geleceksiniz. Sevgili Akrep burçları. Yeni insanlar tanıyabilir, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz, bu yenilik fiziksel olarak yapacağınız bir değişim de olabilir. Sevgili Yay burçları. Karşı cinsten Aslan burcundan birisi ile romantik dakikalar yaşayabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları. Sizi herkesten çok sevdiği için sizi çok kıskanan birisi var. Sevgili Kova burçları. Hiç tahmin etmediğiniz birisi size kalbini kaptırmış durumda. Sevgili Balık burçları. Kalbiniz yaklaşan yeni bir aşkı şimdiden hissediyor. Günün sözü. Hayal edebiliyorsan yapabilirsin. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, eğer kalbinizdeki kişiye samimi ve içten bir şekilde duygularınızı ifade ederseniz, olumlu bir yanıt alabileceğiniz anlamına geliyor. Onun da sizden hoşlandığını veya sizinle ciddi bir ilişki düşündüğünü gösteriyor olabilir. Ancak unutulmaması gereken önemli bir nokta, duygusal açıdan iletişimi açık ve dürüst bir şekilde sürdürmenin önemi. Eğer gerçekten içten gelen duygularınızı paylaşır ve onun da sizden gelen teklife aynı şekilde yaklaştığından emin olursanız, olumlu bir sonuç elde etme ihtimaliniz daha yüksek olacaktır. Her iki tarafın da duygusal durumunu ve ilişki beklentilerini dikkatlice değerlendirmek önemlidir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Siz onun için yeterince fedakarlık yaptınız, anlamaması sizin suçunuz değil. Siz sevdiğiniz kişi için yeterince fedakarlık yaptınız ancak onun bunu anlamaması sizin suçunuz değil. Her ilişkide anlayış, karşılıklı destek ve empati önemlidir. Sizin duygularınızı ifade etmek ve beklentilerinizi net bir şekilde iletmek önemlidir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Etrafındakilerden sıkılıyor ve sizi arzuluyor. Sevdiğiniz kişi, çevresindeki insanlardan sıkıldığını ve sizi arzuladığını hissediyor. Sizde bulunmak, ona enerji ve heyecan veriyor. Sevdiğiniz kişinin size karşı olan duygusal çekimini ve arzusunu gösteren bir işaret. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Hayatınızda yakın çevrenizde birisi var ki, sizin kalbinizi çalmış durumda. Bu kişi, sizinle yakın bir ilişki içerisinde ve hislerinizin farkında. Sizin için önemli biri olduğunu ve kalbinizde özel bir yer edindiğini biliyor. Bu yakınlık ve duygusal bağ, ilişkinizin ilerlemesi için büyük bir potansiyele sahip. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, size karşı yoğun bir ilgi ve bağlılık hissi besleyen bir kişiden bahseder. Bu kişi, size olan aşkını bir sakız gibi yapışarak ifade edecek ve size sürekli yakın olmak isteyecektir. Kendisini size adayacak ve sizi düşüncelerinden, duygularından ve zamanından ayırmayacaktır. Bu durum, size karşı büyük bir tutkunun olduğunu ve bu kişinin size olan sevgisini sürekli olarak hissettireceğini gösterir. Ancak, bu durumda dikkatli olmanız önemlidir. Sakız gibi yapışan bir aşık, sınırları aşabilir ve özel alanınıza müdahale edebilir. Bu yüzden, sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek ve kendi ihtiyaçlarınızı korumak önemlidir. Aynı zamanda, bu kişiye açık ve net bir şekilde hislerinizi ifade etmek ve ilişkinin dengeli bir şekilde ilerlemesini sağlamak da önemlidir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Ona sevginizi göstermek için yaptıklarınız yetmez, aynı şekilde devam etmelisiniz. Sevdiğiniz kişiye olan sevginizi göstermek için yaptıklarınızı takdir ediyor olsa da, sevginizi sadece bir kere göstermek yeterli değildir. Sevginizi sürekli olarak ifade etmek, ona destek olmak, anlayışlı ve hoşgörülü olmak, ilişkinizin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için önemlidir. Sürekli olarak sevginizi ve ilginizi hissettirmek, ilişkinizin daha güçlü olmasını sağlar.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Kalbinizdeki kişiyle hoş bir ortamda bir araya geleceksiniz. Bu buluşma, sizinle duygusal bir bağ kurduğunuz ve özel anlar yaşadığınız kişiyle daha yakınlaşmanızı sağlayacak. Bu ortam, ilişkinizi ileriye taşımak ve daha derin bir anlayış oluşturmak için bir fırsat sunacak. İkinizin de keyif alacağı ve mutlu anılar biriktireceğiniz bir buluşma olacak. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Hayatınıza yeni insanlar girebilir ve yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizin genişlemesi ve farklı perspektiflerle tanışmanız anlamına gelebilir. Ayrıca, fiziksel olarak da değişim yapmak isteyebilirsiniz. Yeni bir stil, saç kesimi veya fiziksel aktivitelerle kendinizi yenilemek için adımlar atabilirsiniz. Yay burcu yorumu açıklaması. Karşı cinsten Aslan burcundan birisi ile romantik dakikalar yaşayabilirsiniz. Bu burçtan birisi, sizinle romantik bir bağ kurma arayışında gibi görünüyor. İkiniz arasında bir çekim olduğu ve romantik anların sizi beklediği bir döneme giriyorsunuz. Bu durumu değerlendirerek, karşı tarafla aranızda oluşan hisleri ve ilişki potansiyelini keşfetmek için açık olun. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Kıskançlık duygularıyla başa çıkmak zor olabilir, ancak bu durum aynı zamanda bir kişinin sizinle olan bağlılığını ve duygusal bağını ifade edebilir. Eğer birisi sizi herkesten çok seviyorsa ve bu nedenle kıskançlık yaşıyorsa, bu, sizin onun için ne kadar değerli olduğunuzu gösterir. Bu tür duyguları ele alırken empati ve anlayış önemlidir. İletişim kurmak ve bu kıskançlık duygularını paylaşmak, sağlıklı bir şekilde bu konuyu ele almanıza yardımcı olabilir. Açık iletişimle duygusal zenginliği artırarak birbirinize destek olabilir ve bu tür duygusal zorlukları birlikte aşabilirsiniz. Kova burcu yorumu açıklaması. Hiç tahmin etmediğiniz birisi size kalbini kaptırmış durumda. Bu kişi, size karşı büyük bir aşk ve sevgi besliyor ve kalbini size vermek istiyor. Siz farkında olmasanız da, bu kişi sizin için özel bir yere sahip. Onun duygularını ve bağlılığını fark etmek önemlidir. İletişimi açık tutun, duygularınızı paylaşın ve bu kişiyle olan ilişkinizi değerlendirin. Balık burcu yorumu açıklaması. Kalbiniz yaklaşan yeni bir aşkı şimdiden hissediyor. Kalbinizde derin bir hissiyat var ve yeni bir aşkın yaklaştığını şimdiden hissediyorsunuz. Bu hissiyat size umut ve heyecan veriyor. Kendinizi açık tutun ve yeni aşk fırsatlarını karşılamaya hazır olun. Kalbinizin sesini dinleyin ve doğru zamanda doğru kişiyle karşılaşmanın keyfini çıkarın.
23 Şubat 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün parasal anlamda da rahatlamalar söz konusu, borçlarınızın hafiflemesi ve yeni imkanlarla birikim yapmanız da olası. Bu dönemde kendi işinin patronu olanlar cazip ortaklık tekliflerini de iyi değerlendirmelisiniz. Aşk hayatınızda ise cesur davranacağınız zamanlardasınız. Sevdiğiniz insanla sorunları aşarak hızlı bir şekilde birlikteliğinize resmiyet kazandırabilirsiniz. Evli olanlar aileye yeni katılacak bir bebek haberi ile sevinebilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün atılımlar, yatırımlar, alım-satım ve benzeri girişimlerde bulunmak için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. Ancak hırslı bir tavır içinde bulunmaktan kaçınmalısınız. Bütçenizi dikkatli yapın ve olabileceklerden daha fazlasını istemeyin. En azından harekete geçmeden önce konu hakkında araştırma yapmalısınız. Beklentilerinizin arttığı bir dönemdesiniz ve isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırsız ve sert bir tavır içinde olabilirsiniz. Sonradan pişmanlık duyacağınız davranışlarda bulunmaktan kaçının ve şimdilik olayların gelişmesini bekleyin. Günün ilerleyen saatlerinde alacağınız bir haber hayal gücünüzü uyandıracak ve kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, yaşamınızı büyük bir ölçüde değiştirecek çok önemli bir teklif alabilirsiniz. Bu teklif size yaşça büyük bir insandan gelebilir. Özel yaşamınızda ise evli olanlar iş hayatınızda yaşadığınız sorunların ilişkinize yansımasıyla geçirdiğiniz zorlu günlerden sonra anlayış ve saygıyla ilişkinizi güçlendirerek var olan problemleri aşacak zamanlarda olacaksınız. Bu süreçte birlikte olduğunuz insana zaman ayırmalı ve sevginizi göstermekte çekimser kalmamalısınız. Unutmayın ki hata hiçbir zaman tek taraflı değildir. İlişkinizin neden bu kadar yıprandığını bir de sevdiğiniz insanın penceresinden değerlendirirseniz kendi hatalarınızın da farkına vararak yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, yoğun duygular ve farklı heyecanlar hissederek güne başlayacaksınız. İşleri zorlaştıran durumlar olsa bile iyimser bir hal içinde olacak ve isteklerinizi gerçekleştirmek için çalışacaksınız. Zorluklar olsa bile iyimser ve saygın çevrelerin desteğini aldığınız bir dönemdesiniz ve olaylara iyimser açıdan bakabilirsiniz. Öğlene doğru duygularınız dalgalanacak ve alacağınız haberler sizi harekete geçirecek.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün içinizdeki çocuk dışa yansıyacaktır. Tüm masumiyetinizle tüm çevrenizin hayranlığını kazanacaksınız. İşinizle ilgili konularda başkalarının da desteği ile sorumluluklarınızın altından başarı ile kalkacaksınız. Geçtiğimiz yatırım gelirlerindeki artış öngörülmektedir. Bekar olanlar aşk hayatınızda talihli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fakat evliler, sizler için tam tersi durumlar söz konusu. Eşinizin stresli ve gergin tavırları karşısından ona nasıl davranacağınızı belirlemekte zorlanabilirsiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, sakin, kararlı ve yaşananları derin bir incelemeden geçireceğiniz bir gündesiniz. Bu haliniz çevrenizdeki bazı insanları rahatsız edecektir. Görmezden gelin ve değerlendirmelerinizin sonunda neler yapacağınızın planlarını yapın. Bugün ruhsal çalışmalar için oldukça uygun bir gündesiniz. Meditasyon yapabilir, dua ederek ruhunuzu arındırabilirsiniz. Derin bir uykudan uyanmış misali özel yaşamınızda bir takım şeylerin idrakine vararak ilişkiniz hakkında önemli kararlar alabilirsiniz. Bu kararlar ilişkiyi devam ettirmek adına yapılması gerekenler üzerine olacaktır. Sizin kurallarınızı ve isteklerinizi karşı tarafın kabul etmesi yönünde talepleriniz olacaktır. Bu enerjilerle duygusal yaşamınızı yeniden yapılandırabilirsiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, yaşananların ardında saklı olan gerçeklerin su yüzüne çıkacağı bir gündesiniz. İşinizle ilgili karşılaştığınız her olaya bugün her zamankinden daha fazla önem vererek hareket ederseniz aleyhinize gelişen durumları bile lehinize çevirebilirsiniz. Yapabileceklerinizi planlamalı ve disiplinli bir şekilde uygulamaya geçmelisiniz. Özel yaşamınızda ise, eş ya da sevgilinizin desteğini alarak düşünüzde olan fakat bir türlü uygulamaya geçemediğiniz bir konuda cesur bir adım atarak bir başlangıç yapabilirsiniz. Bugün duygularınızı ve aklınızı en yüksek haliyle kullanmayı başarmalısınız. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, özel yaşamınızda uzun süredir devam eden beraberliklerde daha sıcak yakınlaşmalar ve ilişkinin iyi yönde ilerlemesi adına çok güzel paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Evli olanlar için ise durum farklıdır. Eşinizin ihmalkar davranışlarına bağlı sağlık problemleri sizi üzebilir ve onun sağlığı ile ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Nedenini anlayamadığınız güçlerin etkisi ile hayatınızın anlamını sorgular içinde bulunduğunuz ruh halini çözmeye çalışırsınız.
Bu etki sizin kendinizi geliştirmeniz, var olan gizli kalmış fark edemediğiniz yeteneklerinizin gelişmesi için her şeyden önce yaşamınızda neyin gerekli neyin gereksiz olduğunuzu algılamanızı sağlayan etkili ve güçlü bir enerjidir. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, yaşamınızda yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. İş ve eğitim hayatınızda beklentilerinizin çok üstünde olumlu olaylar yaşayabilirsiniz. Cesaretli davranın ve anı iyi değerlendirin. Özel yaşamınızda ise eşten kaynaklanan problemler gün boyu canınızın sıkılmasına sebep olabilir. Tahammül sınırlarınızı zorlayan hakaretler ilişkiyi sonlandırmanıza sebep olabilir. Her ne olacaksa sizin ve geleceğiniz için iyi olacak, korkularınızın üstüne gidin, haklı cesaretiniz sizi huzura kavuşturacak. Siz vicdanınız açısından rahatsanız ilişkiyi devam ettirmek adına elinizden gelen her şeyi yaptığınıza inanıyorsanız. Akışa ayak uydurun. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bu günlerde çalışma hayatınız sizi biraz sıkacak ve yeni arayışlara gireceksiniz. Öncesinde aklınızda olan bazı teklifleri değerlendirebilir, bazı görüşmeler yapabilirsiniz. İş konusu dışında bugün alacağınız bazı haberler ile mutlu olabilir, aile ya da arkadaşlarınız ile güzel bir gece geçirebilirsiniz. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişiye olan ilginiz onun dikkatini çekecek ve buna değer verecek. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bir iki arkadaşınız arasındaki negatif elektriklenme sizi iki arada bir derede bırakıyor. Daha az etkilenmeye çalışmalısınız. Özel yaşamınızda ise sevdiğinizin maddi durumundaki dengesizlik sizleri bir hayli zorlayabilir. Bu süre içinde birbirinize destek olmalı, daha önce yaşadığınız zorluklardan aldığınız deneyimlerle hareket etmelisiniz. Bekar ve beraberliği devam edenler sudan sebeplerle sevgilinizde tartışmaların yaşanacağı bir gündesiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, parasal konular ve yakınlarınızın davranışları, düşüncelerinizin derinleşmesine neden olabilir. Geçmişte yaşadıklarınızı hatırlayabilirsiniz ve duygusal bir tavır içine girebilirsiniz. Fakat saygı duyduğunuz kişilerin tavsiyeleri ve önerileri sizi rahatlatacak. Olaylara daha farklı açıdan bakabilir ve böylece ortaya çıkmış olan karışıklıklar ile başa çıkabilirsiniz. Alıngan ve tartışmacı bir tavır içinde bulunmaktan kaçının. Ayrıca duyduklarınızın doğruluğunu araştırmadan tepki göstermeyin. Yanlış anlamalar olabilir. Dikkat gerektiren işler yaparken tedbirli olun.
Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.